Oh, rüyaymış. Deprem.
Günümüzden yaklaşık 4,5 milyar yıl önce başladı dünyanın görkemli yolculuğu. Güneşin oluşumundan kalan tozlar ve kayalar uzun zaman içinde birleşerek devasa ateş topu oluşturdular. Milyonlarca yıl içinde yavaş yavaş soğuyan dünyanın üzerinde okyanuslar, adına Pangea dediğimiz çok büyük bir kıta, bu kıtanın üzerinde dağlar, ovalar, buzullar, göller gibi coğrafi yapılar şekillenmeye başladı. Dünyanın yüzeyini kaplayan ince kabuk katmanının hemen altında sıcaklığı 5500 santigrat dereceye varan magma tabakası bulunur ve karalar bu tabaka üzerinde hareketlidir. Yaklaşık 200 milyon yıl önce sıcak ve eriyik magma üzerinde yüzen dünya süper kıtası Pangea ikiye bölündü. Aradan geçen 20 milyon yıllık sürede parçalanan bu iki kıtadan bugün bildiğimiz kıtalar oluşmaya başladı ve dünyamız yavaş yavaş bugünkü görünümüne kavuştu. Ancak milyarlarca yıldır süregelen bu hareketlilik son bulmadı. Dünyanın aralıksız ve mükemmel bir biçimde işleyen sistemi kimi zaman insanları olumsuz etkiler. Deprem, sel, tsunami, orman yangını, çığ düşmesi, volkan patlaması ve heyelan gibi doğa olayları gezegenimiz için sıradan eylemler sayılsa da üzerinde yaşayan canlılar için ciddi bir tehdit oluşturabilir.
<laughs> Ne yapıyorsun abi?
Depremleri araştırıyorum.
<laughs>
Hadi gel, birlikte izleyelim.
Kentleri olumsuz etkileyen doğa olaylarının başında sel gelir. Sel, özellikle altyapısı zayıf olan şehirlere fazla miktarda yağmur yağdığı zamanlarda yaşanır. Bu felaketin önüne geçebilmek için şehirlerdeki su, kanalizasyon şebekelerinin çok iyi düzenlenmesi, dere yataklarına asla ev yapılmaması ve yeşil alanların arttırılması gerekir. Tsunamiler, okyanus ve denizlerde meydana gelen deprem, göktaşı düşmesi, volkanik hareketlilik etkisiyle oluşan devasa dalgaların kıyıya vurmasıyla ortaya çıkan bir doğa olayıdır. Bu görüntülerde de bir tsunami'nin meydana getirdiği yıkımı görüyoruz. Yanardağ faaliyetleri de insanlık için başa çıkılması en zor doğa olaylarından biridir. Yanardağlar, dünyanın magma katmanından yeryüzüne fışkıran lavlar nedeniyle oluşur. Ülkemizde de aktif olmayan yanardağlar bulunmaktadır. Orman yangınları da yaşamımızı olumsuz yönde etkileyen bir diğer doğa olayıdır. Aşırı sıcaklık ya da insan ihmali nedeniyle çıkan orman yangınları tüm canlılar için olumsuz sonuçlar doğurur. Heyelan, kaya, toprak veya arazi parçalarının yer çekimi, depremler ve aşırı yağışlar gibi dış etkenlerin nedeniyle fark edilebilir düzeyde eğim aşağı doğru kaymasıdır. Bu doğa olayının etkilerini azaltmak için yamaçlarda yapılacak kazılarda önlemler alınmalı, ağaçlandırmaya önem verilmeli ve ormanlar korunmalıdır. Bir diğer doğa olayı da hortumdur. Hortum havadaki basınç değişimlerine bağlı olarak oluşan, kendi ekseni etrafında dönerek hareket edebilen ve yıkıcı etkileri olan şiddetli bir rüzgar çeşididir. Küçük ve güçlü alçak basınç alanlarında büyük bir hızla kendi etrafında dönen hava hareketiyle oluşur. Hortum, bulutlardan yere kadar uzanan ve yıkıcı güce sahip olan bir doğa olayıdır. Hortum sırasında hemen sığınacak bir yer aranmalı ve havada uçuşan parçalardan korunulmalıdır. Gördüğümüz tüm bu doğa olayları gezegenimizin yaşadığını, maruz kaldığı durumlara karşı tıpkı biz insanlar gibi tepki verdiğini gösterir. Bu doğa olaylarının bizler için zorlayıcı etkileri olsa da dünyanın milyarlarca yıldır sürdürdüğü değişimin parçalarıdır. Tıpkı ülkemizde etkileri yıkıcı boyutlara ulaşan depremler gibi. Deprem de her an yaşanabilecek bir doğa olayıdır. Deprem, yerin kilometrelerce altında açığa çıkan enerjinin ani ve beklenmedik sarsıntılara yol açmasıdır. Bununla birlikte depremin etkilerinden korunmak bizim elimizdedir. Öncelikle yaşadığımız yerdeki binaların depreme dayanıklı olmasına dikkat edilmelidir. Bunun yanı sıra depreme karşı hazır olmak için almamız gereken bazı önlemler vardır. Peki nedir depreme karşı alınması gereken önlemler? Bunları madde madde sıralarsak:
Baba, baba uyan babacığım. Uyan baba.
Uyan uyan. <laughs>
Ece, Ali, ne var, ne oluyor?
Rüyamda deprem gördüm babacığım.
Korktun mu oğlum?
Evet, çünkü deprem karşısında hazırlıksızdık. Artık hazır olmalıyız.
Nasıl?
Mesela bizim evimiz sağlam mı?
Evet oğlum, bizim evimiz sağlam.
Peki bizim deprem sigortamız var mı?
Var mı? Var mı?
Var tabii, bu yasal zorunluluk zaten. Ama sen bunu nasıl...
Harika. O halde diğer tedbirleri alabiliriz. Hadi babacığım. Kalk da bir an önce hazırlanalım.
Günaydın ahali. Ne o, erkencisiniz?
Kalk kalk.
Tamam tatlım, kalkarım da bu telaşınız ne?
Deprem seferberliği hayatım.
Deprem mi?
Deprem, deprem, deprem.
Evet anneciğim, deprem. Bir rüya gördüm. Depreme karşı hazırlıklı olmalıyız.
Oğlum, önce kahvaltıyı hazırlasam, güzelce pazar kahvaltımızı yapsak, daha sonra...
Sonra, sonra açım sonra.
Sonra olmaz babacığım. Bak takım çantasını getirdim. Evimizdeki büyük eşyaları duvara sabitlememiz lazım.
Neden?
Çünkü deprem olursa bu eşyalar devrilip bize zarar verebilir.
<laughs> İyi tamam, kahvaltıdan sonra ilk işimiz bu olsun.
Depremler hep kahvaltıdan sonra mı olur babacığım?
Boşa dememişler. Akıl yaşta değil baştadır.
Öyle. E hadi o zaman, iş başına.
İş başına, yaşasın iş başına.
Depreme karşı hazırlıklı olabilmemiz için öncelikle yapmamız gereken, tehlike avıyla evimizdeki eşyaların olası bir deprem karşısında devrilmemesi için gerekli önlemleri almaktır. Bunun için öncelikle eşyaları bir sarsıntı karşısında devrilmeyecek şekilde yerlerine sabitlemeliyiz. Bunun yanı sıra evimizde mutlaka bir afet ve acil durum çantası bulundurmalıyız. Bu çantanın içinde su, uzun ömürlü gıdalar, ilk yardım çantası, hijyen malzemeleri, el feneri ve ailemizin önemli evrakları olmalıdır. Bu çantalar kolayca ulaşabileceğimiz, deprem sonrasında yanımıza alabileceğimiz bir yerde olmalıdır. Olası bir deprem sırasında eğer evde, okulda, iş yerinde ya da herhangi bir kapalı mekandaysak öncelikle sakin olmalı, derhal emniyetli yerlere geçerek çök kapan tutun hareketini yapmalıyız. Sarsıntılar sona erdikten sonra panik yapmadan hızlı bir şekilde dışarı çıkmalıyız.
Bu esnada asla asansör kullanmamalı, acil çıkış merdivenleriyle bina içerisinde bulunan diğer merdivenleri kullanmalıyız. Evden çıkmadan önce daire girişlerinde bulunan sigorta ve vanaların kapatılması da olası bir yangının önüne geçmek için alınacak önemli tedbirlerden biridir. Kapalı ortamlardan çıktıktan sonra yapmamız gereken tek şey, afet ve acil durum toplanma alanlarına giderek beklemektir. Bulunduğumuz bölgedeki afet ve acil durum toplanma alanlarını E-Devlet'ten öğrenebiliriz.
Hmm. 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 Benim küçük kahramanlarım. Sizin sayenizde artık depreme karşı tam olarak hazırlıklıyız.
Evet, sabah sabah biraz yorulduk ama değdi doğrusu. Aferin size yavrularım. Şimdi izin verirseniz kahvaltıyı hazırlamam gerek. Açlıktan ölüyorum. Ya,
Ha?
masayı sen mi salladın?
Yani deprem olmadı mı?
Ben yaptım, ben yaptım. Ben deprem yaptım.
Şimdi görürsün sen.
Tüm doğa olayları ülkemizde ve tüm dünyada hayatın bir gerçeği. Onlara karşı hazırlıklı olmak, etkilerini en aza indirmek ve korunmak bizim elimizde.